Andre Deyu ve antrenörü Hany Rambod tarafından hazırlanan en etkili omuz antrenmanı. Bunu yaptıktan sonra çılgınca pump olacaksınız. Isındıktan sonra machine lateral raise ile başlayın. on on iki tekrardan üç set yapın. Kaldırabildiğiniz kadar kaldırın ve doğru formları koruduğunuzdan emin olun. Sırada dumbbell shoulder press var. on ila on iki tekrardan üç set yapın. Bu hareket öncelikle deltoid kasının ön kısmını hedef alır. Buna triceps ve göğüsün üst kısmı da katılım sağlar. Neutral grip dumbbell shoulder press'e geçin. on on iki tekrardan üç set yapın. Kaldırabildiğiniz kadar kaldırın ve uygun formları koruduğunuzdan emin olun. Sonra sekiz on tekrardan üç set front lateral raise var. Burada ağırlığı ağırlaştırmayın ve uygun formları koruduğunuzdan emin olun. Son olarak seated lateral raise var. üç set on on iki tekrar yapın. Öne doğru eğilin ve elleriniz dirseklerinizden daha yükseğe çıkmadığından emin olun. Bu antrenmanı kaydedin ve gym bronuzla paylaşın. Daha fazla antrenman videoları için takipte kalın.